Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bad Dream Coma'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Meraktan çatladım. O yüzden aynı günde ikinci videoyu çekiyorum. Hadi başlayalım kaldığımız yerden. En son bu teyzeyle konuşmuştuk. Ama burada git işareti var. Ha. Burada ne var? Burada ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Makas soksam şuraya. Yok. Şu, ay bu arada şuradaki saat ne biliyor musunuz? Benim şu an oyunda olduğum saat. Böyle bir durum var. Hı hı. O biraz ürkütücü olmuş. Aha kapı yok. Bak sana parmağımı veririm, haberin olsun. Teyzenin mutfağına bir gidelim ya. Aa, teyzem burada. Teyzem, burası nasıl bir mutfak, gözünü sevdiğim. Artık buradan girebiliyoruz sanırım. Aynen. Damacana var. Su akıtıyor. Buradan ne çıkarabiliriz acaba? Bir şey çıkaramıyor muyum? Ne aldım? Blue yapıştırıcı aldım. Ya ama çıplak çıplak kızlar olmuyor yani. Radyoda bir şey yok. Şimdi burada bir şey yapmalıyım diye düşünüyorum. Ama ne yapacağım? Şununla bakabiliyor muyum bir şeylere? Yok. Sanırım. Kessem ne kesebilirim? Burada posteri keseyim. Yakayım, bir yerlere aleve vereyim. Ne oluyor? Korkuyorum. Koltuğu yapıştırayım. Yok. Your wounds look ugly. Çok çirkin görünüyor. Wounds demek. Bir fikir.
Yani ne yapacağımı bilemiyorum şu an. Bunu kessen. Yok. Allahu Ekber. Here you are. Buradasın. Buradayım. The doctor is waiting for you. Doktor beni bekliyormuş. You should bandage your hand as soon as possible. Yakın bir zamanda elini bandajlaman mümkün olacak. Well, talk later. Belki sonra tekrar konuşuruz. Firstly, let the doctor treat your hand. Öncelikle, yani ilk olarak doktor diyor senin eline bakacak yani herhalde. Sonra? Ha, doktor elime bakacak. Ya amcam, parmağını geri takamıyor muyum ya? Özür dilerim ya. Hala çok vicdan azabı içerisindeyim. Abi hani doktor beni nerede bekliyor gözünü sevdiğim. Resepsiyon. Burası doktorun yeridir diye düşünmüştüm ama değil mi? Şu kağıdı alabilir miyim diye düşünmüştüm de alamıyorum sanırım. Daha geriye gidemiyorum. Aa, parmağını keşke yapıştırabilseydim yapıştırıcıyla. Aga be. Aha, nereye geldi? Telefon. Error vermiş. Burada bir iki tuşu eksik. 7 bir değişik. 3'ün bir şaftı kaymış. Buradaki 2'ye ve 7'yi alabilseydim keşke. Aha. Abi orada böcek var. Pencere açık dursun. O zaman ben buraya bir gireyim. Girebiliyor muyum? Evet. Az kaldı. Yani buraya çıkmak benim pratik hayatta ne işime yaradı?
Geriye gidelim. Şurada bir şey tuşu vardı ya. Şurada bir iki tuşu vardı. Bunu alamıyor muyum? Alamıyorum. Balığı kessem? Yok. Buraya hala giremiyoruz. Burayı makasla açabiliyor muyum? Yok. Aa, burası açılmış. Show me your hand. Bana elini göster. Doktor bey kafanız. Yazık kafanıza. Heh, el. Ay, kurt çıkardı elimden. Parmağımı yerine tak doktor bey, ne olursun. Oo, yapıştırıcı sürdüm. Oo, parmaklarım. Şu an iyi miyiz? Tamam mıyız? Sanırım tamamız şu an. You don't want to end up like me. Sonun benim gibi olmasın diyor. Ben de onu umuyorum. Otomatik kayıt aldı yine. Dikkatli ol. Bir şey daha dedi. Bakayım. Be careful. Just one mistake and you'll end up like me. Sadece tek bir hata diyor, sonunun benim gibi olmasına sebebiyet verir. Geri git dedi. Anahtarı almama izin vermiyor. Neden? O senin değil. Tamam, şu şırıngayı alayım. Bak doktor, kafanı kesmeyeyim ha. I haven't seen the nurse for the past few days. Birkaç gündür diyor etrafta hiç hemşire göremiyorum. Umarım geri döner. There is little I can do on my own. Kendi başımayım. Burada bir şırınga daha çıktı abi. Ben burada durdukça bu şırıngaların şeyi artıyor gibi hissettim. Hayırlısı. Ben bu kurtçukları niyeyse şeye vermek istiyorum ha. Teyzeme. Teyzem sana kurt verebilir miyim? Aa, buraya giremiyorum artık. E ben buradan ne aldım ki? Allah Allah.
Aa! Gözü yok. Gözü yok. Butchered, lost fingers, eyes, ears, dignity, hope, there is no escape. Buradan diyor kimse kaçamaz diyor. Kayıplar diyor. Parmaklar, gözler, kulaklar, umut, dignity, kader miydi o neydi? Abi adamın gözü yok. Clearly dangerous. Aa, kaçan hastanın kafası. Aa, hala yaşıyor bir de. Amcam senin ne şeyin vardı ki? Senin ne suçun vardı amcam? Burada hiç iyi olaylar dönmüyor. Teyze sen misin tüm bunların sorumlusu? Aha, karga. Karganın da kulak var abi. Aa, kargaya şey versem solucan. Bir dakika, kargaya solucan vermek istiyorum. Belki kulağı bırakır. Ben pencereyi açık bıraktığım için mi girdi o karga şimdi? Kapatamıyor muyum? Kapatamıyorum da. Bakayım. Yok. Allah. Niye ya? Burada değişen... Aa, balığa şey versem. Solucan. Ne oldu şimdi balığa? Aa! Balığın gözünü aldık. Neden? Neden öldü balık? Ama bu hiç mantıklı değildi. Gözünü geri takabiliyor muyum? Yok. Buralara hala giremiyorum. Göz versem sana karga kardeş. Yok. Kibritle yakayım. Aa! Kesmek istememiştim aslında. Kapat ya.
Ne oldu şimdi? Sana göz getirdim, kulak getirdim. Başka neyin eksiksin? Fingers. Parmaklarını ben aldım. Leave me alone. Teyzeye makas gösterince leave me alone dedi. Değişik sesler çıkıyor, bir şeyler oluyor. Bu bilgisayar mantığını da hala çözemedim. Orada 1996 gösteriyordu ya. Amcam ben iyice kötülük yoluna düştüm. Biliyor musun? Sana şu gözleri versem, kulağı versem. Yok. O şeylerden birine şifre olarak 1996 girmek istiyorum. Deneyelim. Ha, buraya hiçbir şey giremiyorum. Evet. Bıçak soksam. Kibrit. Yok. Şuraya bir 7, 8, 9, 10, 11, 12 öyle bir şey mi var? Dışarıda ne bulabilirim? Abi hastane kimseye umut olmadı. Ağacı budasam makasla. Yok. Çöpü ateşe versem. Allah Allah. Kaldık böyle. Bunu kesemiyor muyum? Yok.
Buraya geri giremiyorum. Başka ne var? Yani kilit denesem. Makas denesem. Yok, tıkandı. Oraya girmiştim. Şuraya giremiyorum. Sağ tarafta bir şey yok. Sol tarafta. Yani doktordan da bir şey çıkmıyor. Too late for that. Bunu okumuştuk zaten. Balığa göz taksam, kulak taksam. Yok ya. Bence bunu adama vereceğiz ama. Elimi kessem. Gözlerini tak adamın ya. Kulaklarını ver. Doktora gitsem doktor bir şey yapamaz mı? Buranın arkasında çok bir şey var gibi duruyor ama burada da bir şey yok. Abi bu adamın gözünü mü çıkaracağız acaba? Allah Allah. Çekmeceler açılmıyor. Aynen. Bu cam ne işe yarıyor mesela? Bu camın da bir işe yaradığını görmedim. Yani gitmeyi kaçırdığım bir yer var ama neresi acaba? Teyzemin odasında bir şey yapamadık. Allah Allah. Teyzem televizyon açayım. Aa, televizyonun kablosunu kesebiliyor muyum? Yok. Şuradaki kabloyu nasıl birleştiriyoruz acaba? Makasla kesebiliyor muyum?
Oraya şey tarzı, kablo tarzında bir şey mi bulacağım acaba? Burada da bir de bir şey bulmadık. Poşetleri makasla açabiliyor muyum? Yok. Ağaçları budayamıyorum. Ya yaksam? Yok. Allah. Yukarıya aşağı sağa sola bir yere gidemiyorum. Göz versem sana. Senin gözünü çıkartırsak. Error. Yani rakamlara basıyorum. Klavyeyle yazmayı denedim. O da olmadı. Buraya bakayım. Yok. Burada da bir şey. Camı kırsam. Camı kırabiliyor muyum? Yok. Adam çok acıklı sesler çıkarıyor. Bunun kablosunu kessem alamıyor muyum? Yok. Yani sanki şuradan televizyon kablosunu koparmam gerekiyormuş gibi ama bulamadım da yani. Daha geriye gidilmiyor. Bilgisayarla odada mı bir şey yapmadık ki diyorum da. Burada falan. Ya bence şu anahtarı almamız gerekiyor. Şırıngayı sana saplamıyor muyum peki? Deniyorum. Kibritle ne yapabiliyorum? Yok. Büyüteci alayım elime. Alamıyorum.
Allah Allah. Böyle diğer hani şuranın arka tarafı diye bir şey yok. Boyun boyun diye bir ses çıktı. Aa, cam kırdım. Niye her yerin camını kırdım? Bunun bana ne faydası oldu? Milletin evine, ocağına ateş yani şey döktüm ben. Ne oldu bu yani? Niye böyle oldu? Şey atlıyorum da ne yapayım? Bilgisayarda mı bir şey yapacağız diyorum. Kalem kessem, kağıt kessem. Yok. Bu nasıl bir ses? Gözünü seveyim. Şu kabloyu kessem. Bununla ilgili mi bir şey diyorum da. Bakayım. Yok, bununla da ilgili değil. Yani. Bilmiyorum. Yok yani. Genel olarak kağıtları kessem. Sen kimsin köpek desem. Yok. Bulamıyorum. Teyze bıçakla gidince leave me alone diyor. Kibritle de öyle. Yani çok kesilecek gibi duruyor şunlar ama kesilmiyor.
Neye atlıyorum acaba ya? Doktorda değişen bir şey yok. Ya bir de hani her yere tıklayacak olsam bir sürü yer var. Hangi birine tıklayacağız? Şu an her gezindiğim yere tıklıyorum. Bir şey bulabilir miyim diye de. Yok, kuşu öldürdük. Bu kablo mesela ne tarafa gidiyor? Sol tarafa gidiyorsa bu kablonun devamı nerede? Yani bu şey tuşlarla da bir şey yapamıyorum. Aha. Az önce telefon çaldı. Alo? O nasıl yaptım ben az önce? Telefon çaldı. Telefon sesi duydum. Bizim camlar mesela niye karanlık? Az önce telefon sesi duymuştum. Aha. Bu telefon çalıyor ya, çalışıyor, siz beni yiyorsunuz ama nasıl olacak anlamadım. Resepsiyon, telefona senin bakman gerekmiyor mu? Vallahi bilemiyorum. O zaman ben bir bakınayım etrafa neler yapabilirim diye. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.